Nedense birçok Müslüman kardeşimiz de Hazreti İsa'dan pek haşa haz etmiyorlar. Yani o Hristiyanların peygamberi niye gelsin? Yani rahatsız olur. Hazreti Musa'dan rahatsız olur. O da Musevilerin peygamberi diyorlar. Bu çok çok özür dilerim, hayvani bir cehaleti göstertiyor.
Evet.
Hepsi bizim peygamberimizdir.
Evet.
Hazreti İbrahim'de, Hazreti İsa'da, Hazreti Musa'da, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de hepsi bizim peygamberimizdir.
İnşallah.
Geçenlerde bir cahil öyle çıkmış. Diyor ki ismini diyor Harun ve Yahya koymuş diyor. Bakın bakın diyor, Harun diyor Musevilerin peygamberi diyor. Yahudi peygamberi diyor. Onun ismini almış diyor. Yahya bakın diyor. O da Hristiyanların peygamberi diyor. Niye diyor Müslümanların peygamberinin ismini almamış diyor. Yani ahmaklığın en ileri aşaması diyebilirim yani. Yani tam sıfır numara ahmak yani. Hepsi hak peygamberdir. Hepsi İslam peygamberidir. Yani hepsinin Müslüman peygamber olduğunu haberi yok daha adamın.
Müslümanlar için Kur'an'da ayırt etmezler diyor peygamberler hocam.
Tabii.
Yani birbirinden ayırt edilmez.
Tabii. Hepsi makbul ve değerlidir inşallah.